Evet değerli takipçilerim, bugün değişik bir şey yapacağız. 6.35 Herkül marka bir PCP silahla uzun mesafeli atış yapacağım ve tarif edeceğim nasıl yapacağımızı. Vuruştaki rahatlık veya istikrar nasıl sağlayabiliriz? Önce neye dikkat edeceğiz? Bunları tarif edeceğiz. Bölgemize geldik. Şimdi hedefimiz burada olacak. Yani bu bölge, şu dallarda. Biz şu karşı ilerideki kayanın ucundan atacağız. Atışlarımızı oradan yapacağız. Yaklaşık orada 450-500 metre var. Bir deneyeceğiz. İyi seyirler. Evet, şarjörümüz tamam şu anda. Kurma kolunu çektik. Ve şarjörümüzü yerleştirdikten sonra şuradan tespitleme mandalından geri çektiğimiz zaman bu şarjör buradan çıkmaz. Artık ileri ittiğimiz anda şu anda atım yatağına bir tane mermi sürdük. Emniyetimiz şu anda kapalı. İleri açtığımızda atış serbest. Evet, şimdi bir sıfırlama atış yapalım. Evet, dürbünümüzün sıfırlama şeylerini açalım. Yan yüksek çalış şeylerinin kapaklarını. Şimdi mis gibi de kekik kokularıyla, bunlar orijinal kekiktir. Atış yapması bambaşka olacak. Evet, şu anda yaklaşık nedir? 500 fit uzaklıktan ateş ediyorum.
Fit ne bu?
Fitne ve fesatın fiti diyerek <laughs> açılışı yapıyoruz. Şimdi bakalım. Evet. Önce bir açalım. Çok güzel. Şu anda tam noktayı vurduk. Şimdi evet, şu anda sıfırlamamızı yaptık. Artık hedeflerin oraya bir kamera sabitleyeceğiz ve biz atışımıza başlayacağız. Net görüş alalım. Evet, şu anda hedef ekibimiz orada kamerayı yerleştirmeye uğraşıyor. Bakalım. Gökhan, şu anda tamam mı? Kamera görüyor mu orayı? Balonları yakından.
Yakından görüyor, güzel açı.
Tamam, hedef hattından hızla uzaklaşın. Bu tarafa doğru yaklaşın.
Ya atıyoruz. Evet, o gitti. Şimdi kırmızıya. Evet. Beyaz. Bu da tamam. Evet. Elimiz bitti. Evet. Balonlarımız artık yok. Yani şeyi sıfırlama hedefini zoomlayamamıştık ama şimdi yakından zoomluyoruz herhalde. İlk atışlar buralara isabet etti. Biraz sağa kaydırarak noktaya çok yakın bir yerden vurmayı başardık birkaç mermiyle. Evet, bunu da alalım, çevremizde bırakmayalım. Evet, diğer çekirgeye geldi sıra şimdi. O da atacak. Şimdi şu anda 3 balonumuz vardı. İkisini patlattı diğer çekirgeler. Şimdi o son balonu da büyük çekirge patlatacak. Hadi bakalım, hazır olunca ateş et. Evet. Aferin. Evet, artık ateş şeyimiz bitti. Şu anda da arazide ateş yakma ve ızgara kullanım sanatları. Daha doğrusu karnımızı doyuracağız. Bu en önemli kısım. Bir de çayımız varsa ki var. Daha ne olacak böyle yerde? Şu manzaraya bak. Evet. 9 değil. 19 tane köy ayağımızın altında. Havada yağmak üzere. Biz bunu da tabii değerlendireceğiz. O yüzden biraz hızlı olacağız. Bugün arazide en güzel yiyeceklerden biri olan ekmek kızartacağız. Yağlı ekmek diyelim. İç kısımlarını şöyle ateşe getirelim. Bir ateş ayarı. Tereyağı biraz yağıyla yağlıyoruz. Tereyağı çok önemli bir tüketim maddesi. Evet. Koyalım, biraz daha ısınsın. Tut ateşi ama. Sivrisinek de çıktı arkadaş.
Evet sevgili seyirciler, değerli takipçilerim. Ekmeğimiz de çok güzel kızarmış. Tereyağı ise bambaşka bir tat vermiş. Çay ise tek kelimeyle harika. Şu ortamda daha iyisi bulunamaz. Evet. Herkese tekrar iyi seyirler. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bugünün sonu da böyle olacakmış. Güzel bir yağmur yağıyor. Ara sıra dolu serpiştiriyor.